YouTube'un en yavaş gelişen kanalına, eski introya hoş geldiniz. YouTube'un en iyi de yeni kanalı, gelişen kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size birlikte en düşük kanal nasıl olur bilmiyorum ama bunu yüz otuz abone yapmaya çalışacağız bu kanalda. Yeni kanal değil de yani eski. İlk defa değil, bilgisayarda çekmeye çalışıyorum Brawl Stars'ı. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. En az beş like istiyorum. on like de olur. Ama beş like gelirse bunun videonun ikinci bölümü gelecek. Brawl Stars ilgili. Yani beğenirsiniz inşallah. Bilmiyorum da. Beğenebilirsiniz yani. İsterseniz yeni şeye bakalım. Bu ruh savaşları gelmiş. Ruh toplayıcı var. Çok kolay. Alttan ruhu topluyorsun. Kazanıyorsun. üç yüzü hesaplaşma güzel. Bunun adı da klasik şey. Knockout işte beş versus beş. Hesaplaş, hesaplaşma diyorum. Aşama falan var. Lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Like atın ki devamı gelsin bölümlerin, değil mi? Aynen. Devamı gelsin. Hadi isterseniz başlayalım. Tek hesaplaşma vereceğim. Başlayalım bakalım. Hemen imleci alalım. Oy. Klavye sesi gelebilir. Oyunun sesini kıstım arkadaşlar. Yavaş quick. Daha hiç kimse bilmiyor bu YouTube kanalının olduğunu. Yeni yeni göreceksiniz zaten. Daha her gün video gelmeye çalışacak. Elim, elimden geldiğince videolar, videolar gelmeye çalışacak. Hikayeli oyunlar gelecek. Hikaye oyunlar, oyunlar falan gelecek arkadaşlar. Ya heyecandan ne yapacağım şaşırdım şu an. Bilgisayardan oynuyorum. Aslında E F C yirmi dört de çekebilirim aslında. E F C yirmi beş de yakında gelebilir. Bir kariyer bölümü, kariyeri falan gelebilir. Her gün aynı saatte olacak. Yayınla falan açıyoruz arkadaşlar Kick'ten. Kick emirleader yazarsanız yayınıma gelebilirsiniz arkadaşlar. Yayınıma. Gel bana El Primo, gel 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 gel. Öldük. Neyse, sıkıntı yok. Yani şeytan melekler gelmiş. Uzun zamandır girmiyor değilim. Aslında yanına yanına oynuyordum. Uzun zamandır girmiyorum diyorum. Bir de yalan söylüyorum değil mi? Giriyordum aslında. Bu yeni hesap. yirmi bir kupa yaptım. Aslında başlamadan önce ben buradaydım. Nerede bak? Burada falandım. Burada. Bunlar falan gelmiş. Ben bunu aldım. Bunu almadım.
Ee, işte bunu açacağız. Taktik yazalım bir tane taktik. Hemen bir. Bunu açmayacağım. Sonraya kalsın bunlar. Hemen buraya ee, ne yazıyoruz? Yine bak yazın, bak çıkar. Mi Charlie çıkmasını istiyorum. Charlie L E Enter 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 Enter. Sonra ya iki tane kod var da bir Lex bir Akari. Ben Lex alacağım. Lex çıkma ihtimali daha yüksek. Çok pahalanmış ya elmas paketleri de. Kostüm de alabiliriz aslında. iki bin dört yüz yirmi dokuz paramız var. Ya elmas da alabiliriz de gerek yok. Ben bunu alsam gerek yok. Arkadaşlar bununla şey de aldım. Plus da aldım. Daha açamadım yarısını. Daha az kalmış. Bu kostümü deneyeceğiz. Diğer bölümde saklıyorum. Diğer bölümde bunu saklıyorum. Bunu açarız. yirmi yirmi otuz altmış altı elmas olacak. yetmiş sekiz altmış altı seksen altı doksan altı yüz altı bitti. yüz altı elmas olacak. İsim değiştirsek olmuyor. Haydi bakalım. Bütün YouTuber'lara rakip çıkıyorum ya. Bütün YouTuber'lara rakip çıkıyorum kardeş. Devam mo. Al al al. Hop indirelim kardeş. Öleceğiz de. Öleceğiz ya. Öldük, adam can bastı ya. Şeytani mortis sanmış. Bunu yirmi dokuz yapacağım, görürsünüz şimdi. Of. Artık birazdan yayına değişeceğim. Ama siz bu videoyu izledikten sonra ben yayında olacağım zaten de. Siz bu videoyu izledikten sonra. Kick'ten yayın açıyorum arkadaşlar. Kick emirleader. Hayır yani Kick uygulamasının emirleader yani öyle diyeyim. İsteyene takip edebilir. yirmi tane takipçim var. Takip ederseniz Çok iyi olur yani. Takip ederseniz her gün yayınımız var arkadaşlar yani öyle diyeyim. E F C yirmi beş kariyerleri olacak. E F C yirmi beş daha farklı oyunlar da olur. Belli olmaz. Gel lan geri de. Hop. Baba baba. Öldük lan. Ne yapayım, üstüne dalmaya çalıştım. Dalamadım. Şimdi bana diyorsunuz ki çok ezik. Bak ezik değiliz. yirmi sekiz rütbeyim. Beni ekleyebilirsiniz arkadaşlar yani burada. Beğenirsiniz bu videoyu. İkinci videosu ya da YouTube'da canlı yayını açarım. Oradan gelirsiniz YouTube'a. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bak yine diyorum. Yani en az beş like, on like az istiyorum sizden. Gönlünüze ne kopuyorsa like atın arkadaşlar. Ama öyle diyeyim size. Gönlünüze ne kopuyorsa. Ah, Leon. Ha, bot. Bot diyorum şey. Kaç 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 kaç, hadi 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 hadi. Ha. Kaçtık ya. Şerefsiz bak geriye bak bak bak. Çok sinirlendim. Hiper şarjı da açtık da. Ne yapayım ki, ne yapayım? Aha. Hadi. İnşallah gelir. Yok daha açmadı. Ha, az kaldı. otuz sekizdeyiz. Bak Edgar. Düzgünce oyna. Düzgünce oyna. Arkadaş hiper şarj da alabilirim aslında ya, değil mi? Hiper şarj. Ama o sonraki bölüme kalsın değil mi? Ya da maxlasak mı? Sizce, sizce yorumlara yazın. Kim maxlayayım? Kime hiper şarj alayım? Maxlayayım, hiper şarj mı alayım? Yazın.
Wow, arkadaş girmiş. Yani hangisi max diyeyim? Hangisine hiper şarj alayım? on dakika olmuş zaten ya. İnşallah izlenir. Bak Bo var. Aldım aldım aldım, Bo'yu aldım. Bir diye bir oyun isim var ya. Altıncıyız bak. Lütfen bak. Görev e, şeytan şeyi açmak istiyorum. Boyu çıkarmak. Belli bak. Uzakçı bak. Bak sniper. Sniper bak. Sniper. Beni burada bekliyor. Q'ya asıp direkt atlayacağım üstüne gelsin. Ha ha ha. Icardi. Icardi, Cigardi. Gel bayım gel. Ha şimdi beni alırsa şaşırmayın. Lan ne yapıyorum? Öldük. Neyse ki R Z M, R Z M bile altmış dört ünlü olabilir. Neyse boşver. Aha. Yok ya. Yok. İki tane birden açıldı. altmış altı doğru hesaplamışız. Buraya gelince bir, otuz, altmış. Buna, buna gireceğiz. Kostüm hangisiydi? Bu muydu kostüm? Yok. Bunu çıkart. Bu bir dakika. Neyse. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Kaç dakika olmuş? on iki dakika olmuş. Daha fazla bu video, video için <laughs> konuşamadım. Video için like atıp abone olun bak. Lütfen like, birazcık like atın ya. Sevindirin bizi lütfen. Lider ailesini sevindirin. Yeni bir lider ailesi kurulsun. Liderler ailesi. Ne lider ailesi yani. Like atmayı unutmayın. Yani kısacası öyle diyorum ya. Hadi sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.